Baş.
Çankırı Eğitim Bir Sen Şubesi olarak bu senede yetkiyi aldık. Bu yetkiyi almamızda katkıda bulunan arkadaşlara başta şube yönetim kurulu, kadınlar kolu, iş yeri temsilcilerimiz ve ilçe temsilcilerimiz olmakla hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu sene bizim toplam üye sayımız Milli Eğitim Müdürlüğü bünyesinde 948 üyemiz var. Türk Eğitim Sen'in toplam üye sayısı ise 823 üye. Yani toplamda 125 fark görünüyor. 125 fark da üniversite temsilciliği olarak toplamda 250 fark atmış bulunuyoruz. Tekrar emeği geçen herkese ayrı ayrı teşekkür eder, saygılar.